Saçların günah koksa, kirpiklerin ihanetten dökülse, tırnaklarından yabancı ellerin soğukluğu süzülse, rıhtımda bekleyenin benim. Yaşarken bahçen, göçünde mezarın kalbimdir derdin. İçine gömmek için mi kıydın bana? Hiç gelmesen de bekleyeceğim. Güvertelerde uçuşan nice el var. Bana da bir siyah mendil sallayan olur bir gün yanlışlıkla. Seni saadet kuşlarının kanadı getirmişti leylek gagalarında. Yaban ülkelere göçesin diye mi? Ruhumun iklimine uysan ne olur? Ben değiştirirdim dünyamı ya da isteseydin. Dileseydin, kutuplarda taze hurma toplardım ellerimle. Ekvator damlarından buzlar sarkıtırdım. Gitmek istedin. Ne gönlünün iklimi, ne ruhundaki mevsimler. Hepsi bahane. Sen gitmek istedin. Bekleyeni olan rahat gider. Benim de bekleyenim olsaydı rahat giderdi. Hiç dönmesen de bekleyeceğim. Güvertelerde uçuşan nice el var. Bir gün bana da bir siyah mendil sallayan olacak yanlışlıkla. Ben gözlerim beklemekten kör olmuş, hasret şarkıları söyleyeceğim iskelelerden.
Ta uzak yollardan koştum geldim senin kollarına. İçimde yanan hasretinle ben baktım durdum senin yollarına. Sensizlik bir ölüm sanki.